İstanbul Küçükçekmece'de yaşayan Bedri Aslan sosyal medya hesabını kullanarak bir butik sayfasından eşine elbise sipariş verdi. Çoğumuzun yaptığı gibi kargo paketi taahhüt edildiği üzere 3 gün içinde karşı ödemeli olarak adrese teslim edildi. Eşine aldığı hediyeyi heyecanla açan adam poşetten çıkanı görünce gözlerine inanamadı.
Sipariş vermiş olduğum elbise bu. Bir tanesi de bu. Tabii kargo geldiğinde şok oldum zaten.
Bana olacak elbise bu. Bana bu şekilde bir elbise geldi.
Sosyal medya üzerinden sipariş verdi, gelen paketi açınca büyük şok yaşadı. Poşetten abiye elbise yerine işte bu çıktı.
Ben sürpriz beklerken gerçekten de üzüldüm.
Küçükçekmece'de yaşayan Bedri Aslan sosyal medya hesabını kullanarak eşine hediye almaya karar verdi.
Eşim internet üzeri iki tane elbise beğendi. Ben de beğendim.
Bedri Aslan birkaç gün önce eşi için Instagram'dan işte bu iki elbiseyi sipariş verdi.
240 lira. 3 gün içerisinde elinizdedir dedi.
Heyecanla beklenen sipariş söz verildiği gibi 3 gün içerisinde adrese ulaştı ulaşmasına ama paketten çıkanla evli çift neye uğradığını şaşırdı.
Kargo geldi ve poşeti açtı.
Kargo geldiğinde ben şok oldum zaten.
O istediği elbiseler değil, işte bu mavi renk çocuk elbisesi çıktı.
Aslan gelen çocuk kıyafeti üzerine sipariş verdiği butiğe ulaşmaya çalıştı ancak hiçbir muhatap bulamadı.
Bana bu şekilde bir elbise geldi. Yazıklar olsun diyorum.
Bunların dolandırıcı olduğunu anladık. Paketi aldıktan sonra yazdım. Her şekilde görünüyor ama hiçbir şekilde cevap yok.
Talihsiz adam sipariş verdiği sosyal medya sayfası hakkında dolandırıcılıktan suç duyurusunda bulundu. Peki internetten alışveriş yaparken nelere dikkat edilmeli?
Satıcı firmanın ticari ünvanı, şahıs firması ise de şahsın TC kimlik numarası ya da vergi numarası olacak. Elbette ki açık adresinin de bulunması lazım.